Canvas'lara değindik. Şimdi imaja gelelim. İmaj komponenti de arkadaşlar içinde istediğimiz resmi ve rengi barındırabilir ve materyali. Raycast Target veya Maskable, bunlara değinmeyeceğim ama kısaca şöyle bahsetmek gerekirse Maskable maskelenebilir olduğu anlamına geliyor. Önünde daire bir obje varsa bu kısımların tamamen silinip bunun daire olabileceği anlamına geliyor. Raycast Target ise bu imajın fiziksel olarak tıklanabilir olduğu anlamına geliyor kod aracılığıyla. Buradan Source Image'den Sprite kısmı var. Buradaki küçük daireye tıklayarak buradaki resimlerden istediğimi seçebilirim. Örnek olarak buradaki butonu seçtim. Daha sonra bunun buradan color'ını yani rengini de değiştirebilirim bu butonun istediğim gibi. Buradaki istediğim renk paletinden birini seçebilirim. Bunu kendiniz tecrübe edebilirsiniz ama beyaz renk her zaman default renk olur. Bunu aklınızda bulundurun. Ardından Set Native Size diyerek de bizim U I artistimizin yaptığı boyutta ölçeklendirmesini sağlayabilirim. Yani yüz otuza yüz kırk en ve boyda anlamına geliyor bu. Set Native Size dediğimde buradaki değer değişmiş oldu. Buradan fill kısmına gelebiliriz örnek olarak en çok kullanacağımızdan biri. Fill metot var. Burada üç yüz altmış radial diyoruz. Fill origin'de bottom. Buradaki fill amount değerini değiştirerek bunu kısaltıp azaltabiliriz. Radial demişiz buradan fill metoda, yani doldurma metoduna. Buna horizontal diyerek bunu sağdan sola şeklinde yapabiliriz veya fill origin değiştirerek sağdan sola şeklinde de değiştirebiliriz. Bunları tek tek deneyebilirsiniz. Daha sonra vertical var. Aynısı yukarıdan aşağı yapıyor ve bottom veya top da seçebiliriz. Radial doksan seçersek sağ alttan başlar. Başlayacağı konumu seçebiliriz. Radial yüz seksen seçebiliriz. Farklı farklı böyle kesme metotlarıyla farklı farklı U I'lar oluşturabiliriz. Buradaki clockwise'ı seçerek de saat yönünün tersine mi yoksa aksi yönlü mü olup olmadığını seçebiliriz. Şimdilik bunu simple'a çevirelim ve C T R S'ye basalım sahnemizi kaydetmek için. Önümüzdeki bölümde de butonlar üzerine değineceğiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.